Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan imzasıyla Cumhurbaşkanlığı Valiler Atama Kararnamesi resmi gazetede yayınlandı sevgili izleyiciler. Kararname ile Van Valisi Mehmet Emin Bilmez Vali Mülkiye Müfettişliğine atandı. Bilmez'in yerine ise Tokat Valisi Doktor Ozan Balcı geliyor sevgili izleyiciler. Bilmez'in gidişi Van tarihinin en dürüst valilerinden birisi olarak değerlendirilen Mehmet Emin Bilmez'in gidişi, Van'da sivil toplum örgütlerinde, kamuoyunda, kendisini yakından tanıyan Van halkında inanılmaz üzüntü oluşturdu.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan imzasıyla Cumhurbaşkanlığı Valiler Atama Kararnamesi resmi gazetede yayımlandı. Kararnameye göre on ilin valisi yer değiştirdi. dokuz ilin valisi Vali Mülkiye Baş Müfettişliği görevine getirilirken dokuz ile yeni vali atandı. Kararname ile Van Valisi Mehmet Emin Bilmez, Vali Mülkiye Baş Müfettişliğine, yerine ise Tokat Valisi Doktor Ozan Balcı atandı.
Çelenk sunma törenimize hoş geldiniz.
Mülkiye Baş Müfettişi olarak atanan Vali Mehmet Emin Bilmez'in önümüzdeki günlerde veda ziyaretine başlayarak Van'dan ayrılması bekleniyor.
Pandemi için yeterince hem üniversite hastanesinde hem bölge hastanesinde yatak e, ayrılmış. Herhangi
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın imzasıyla resmi gazetede yayımlanan karara göre Van, Şanlıurfa, Bolu, Diyarbakır, Bartın, Kayseri, Uşak, Karaman ve Isparta valileri görevden alındı.
pandemi için yeterince hem üniversite hastanesinde hem bölge hastanesinde yatak ayrılmış. Herhangi bir darboğazımız, bir sıkıntımız hastayı kabul Kapsamında çelenk sunma törenimize hoş geldiniz.
Kararla birlikte yirmi ile yeni vali atandı.
Sevgili izleyiciler, e, tabii ki e, Vali Sayın Bilmez'in gidişi Van'da ciddi bir üzüntü oluştururken, gelecek valinin de e, Van halkına nasıl ayak uyduracağı, Van'ın sosyolojik, ekonomik, kültürel yapısını ne kadar bileceği e, ve nasıl bir e, valilik profili sergileyeceği de merak konusu oldu. Her giden vali e, gittikten sonra mutlaka iyi şeyler bırakır. Derler ya, Van'a gelen de ağlar, giden de ağlar. Bu cümleyi bütün iller söyler. Ama e, Van'ı e, Türkiye'nin her yerinde gören herkes Van'ı çok daha farklı değerlendirir. Çünkü Van insanıyla, gölüyle, coğrafik yapısıyla, tarihiyle, turistik yerleriyle, potansiyeliyle birçok önemli güzel şeyi kendi içinde barındırıyor. Dolayısıyla Van'da siyasi fikri ne olursa olsun insanlar gelen idarecilere çok güzel davranır, ev sahipliği yapar, hoşgörüyle, saygıyla, sevgiyle, şefkatle yaklaşır. Eleştirse de o saygı sevgisini kaybetmez. Van insanının genel e, özelliği bu. Çünkü e, Van insanı gerçekten Türkiye'nin en fazla misafirperver olan illerinden birisidir diyebilirim. Van insan, Van insanın nezaketiyle dünyaya örnek insanlardan diye düşünüyorum. Van'ın çok güzel yönü var. Van insanının harika yeri var. Böyle yediden yetmişe ben Van insanını çok seviyorum. Hatalarımızı da söylüyoruz, eleştiriyoruz. Kendi içimizde birbirimizi eleştiriyoruz, eksiklerimizi söylüyoruz. Kendimize daha çok sahip çıkmamız gerektiğini söylüyoruz. Bunlar bir tarafa ama gerçekte e, Van insanının güzellikleri çok daha fazla. Yanlışları, hatalarını bir tarafa bıraktığımızda, onlarla yan yana bıraktığımızda iyi yönleri Van insanının daha fazla diyebiliriz. Bu bağlamda gelen valinin de e, Van'da iyi, hayırlı şeyler yapmasını umut ediyoruz. Gelen her insana Van'ı, e, Van'ımızı güzelleştirmesi için destek vermeliyiz. Ama Vanlılar gelen yöneticilere yalakalık yapmamalı, Vanlılar yanlış bilgi vermemeli. Van'ın böyle çok güzel insanları olduğu gibi böyle şarlatan tipi, yalaka insanları da gelen yöneticileri, idarecileri yanlış bilgilerle aldatarak çok kötü yer, yöne götürebiliyor. Sonradan uyanıyor yetkililer, yanlış bilgilendirildiğini umut ediyoruz. İş işten geçmeden insanlar gelen idarecileri yanlış bilgilendirmez. Gelen idareciler de ufku açık, daha kapsamlı düşünerek bir kent bilinci oluşturur. Beklentimiz bu yönde.